Arkadaşlar herkese merhaba, günaydın. Ee, bugün enteresan bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün çok enteresan bir iş yapacağız. Şöyle söyleyeyim. Bugün yeni bir araba aldık. Hayır, bu değil, şu. Ee, uzun zamandan beri bir tane kendime küçük güçlü bir tane araba alayım diyordum. Bunu almaya karar verdim ve aldım arkadaşlar. Bir tane Mini Cooper aldım kendime. Mini Cooper S aldım kendime, Clubman. Ee, ya böyle küçük güçlü bir araba almak uzun zamandan beri hayalimdeydi. Ee, bunu almaya karar verdim. Sonra e, bununla ilgili neler yapılıyor neler yapılmıyor. Hemen şöyle söyleyeyim. Ee, bu da zaten bizim test aracımız biliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bu videoyu da arkadaşlar Mate on Pro ile çekiyorum. Bunu da belirteyim. E, Mate on Pro'nun ön kamerasıyla Full H D altmış kare saniyede çekim yapıyorum. Şimdi ben e, arabayı aldıktan sonra araba alma aldıktan sonra bazı işlemler var. Resmi işlemler var. Onları yapmanız gerekiyor. Öncelikle sigorta yaptırdım ben arabaya. E, yani sigortası dört yüz yedi T L tuttu Mini Cooper'ın. E, şey değil. Yani çok böyle ucuz da değil. Bana sorarsanız çok pahalı da değil. E, yani yedi yüz liraya falan fiyat almıştım. Ama e, işte Biga'da bir sigortacı e, bazı indirimler aldı. E, o indirimlere istinaden e, bana dediğim gibi e, daha uygun fiyata bir e, şey almak, sigorta yaptırabilmek düştü. Bu konuda ciddi anlamda şunu kapatalım. Oo, Cranberries çalıyor. Oo, gençlik şarkım çalıyor. Neyse bunu kapatalım şimdi, sonra dinleriz. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Burada yapmanız gereken ilk şey sigorta yaptırmak. Ben sigorta yaptırdım ve daha sonra sigorta yaptıktan sonra arkadaşlar e, şey gitmeniz gerekiyor. E, trafik sigortasına gitmeniz gerekiyor. Aslında sigortacı bana şunu dedi. Abi dedi, istiyorsan dedi biz dedi, şunu bağlayayım bu ötmesin arkadaşlar. Dedi ki yani sigortacı aynen bana şunu söyledi. İstersen dedi e, biz dedi bunu kendimiz yaptırtırız. E, sizin dedi hiç uğraşmanıza gerek yok dedi. Ben de dedim ki yani e, ne kadara yapıyorsunuz dedim. yüz yirmi liraya yapıyoruz dedi. Ya bana çok geldi arkadaşlar. Yani hani çok fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum burada. Hani büyük şehirlerde falan filan bu ciddi anlamda e, nasıl söyleyeyim hmm, sıraya falan filan ciddi anlamda sıra bekleme olabilir ama ben Çanakkale Biga'da yaşıyorum biliyorsunuz. Bizim buralarda böyle çok sıra falan filan olacağını zannetmiyorum. Ee, zaten yapılacak iş, ya daha önce de araç alıp satmışım. Çok böyle net hatırlamıyorum ama e, trafiğe gidiyorsunuz, işte trafikte başvuruyorsunuz. Ondan sonra şoför odasına gidiyorsunuz. Şoför odasında bir dosya açılıyor. Bu kadar diye hatırlıyorum. Ondan sonra o evrakları getirip tekrar trafiğe veriyorsunuz ve plakanızı alıyorsunuz diye hatırlıyorum. Yani bu iş için yüz yirmi lira verilmesi bana biraz saçma geldi. Ben şu an saat dokuz yirmi sekiz itibariyle çıktım. Bakalım bu işleri halletmeye çalışacağım. Zaten ilk önce herhalde anladığım kadarıyla e, şeyi halledeceğiz. E, trafiği halledeceğiz. Daha sonra herhalde diğer e, şeyleri halledeceğiz. E, Bakalım, merak ediyorum gerçekten buna değer mi değmez mi? yüz yirmi lira versek, keşke yüz yirmi lira verse miydik diyeceğiz. Bilemiyorum ama şimdi yola çıktım, bakalım trafiğe gireceğim. Trafikte ne kadar sürecek işimiz hep beraber göreceğim. Şimdi dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yani bu yüz yirmi lira para vermenin bir anlamı var mı, bir anlamı yok mu? Bunu da dediğim gibi hep beraber yapacağımız, en azından buradaki e, yaşayacağımız süreci hep beraber göreceğiz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bu telefonun da biraz daha fazla açı vermesi gerekiyor muydu diye soruyorsunuz. <laughs> Bence biraz daha fazla açı vermesi gerekiyor diye düşünüyorum herhalde. Böyle tutarsak neyse. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Biraz sonra trafikte görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu anda ilçe emniyet müdürlüğündeyim ama e, içeri girdim. <laughs> İçerisi o kadar kalabalıktı ki böyle küçük şehir falan filan, böyle bir dünya yok yani. Acayip kalabalık içerisi. Ve gerçekten e, hani benim de şu anda burada bekleyecek zamanım yok. E, benim de işlerim biraz fazla bugün. O yüzden e, bunu ertesi güne <laughs> ertelemeye karar verdim. Yani ertesi gün biraz daha erken gelip e, ya gerçekten o kadar kalabalıktı ki yani Rezzaz Araf'ın e, mahkeme kapısı gibi hakikaten acayip kalabalıktı içerisi. Hiç girilip e, orada durulup beklenecek gibi değildi. Yani e, dört yüz yedideydi sıra. Bana ver dört yüz yirmi bir, on dört kişi vardı sırada. Yani ortalama yirmişer, yok ya yirmişer dakika, on dakika deseniz yüz kırk dakika, iki saat yirmi dakika burada bekleyecek zamanım yok. O yüzden arabaya binelim gidelim. Bunu ertesi gün halledelim bakalım. E, ikinci günde bu işi <laughs> becerebilecek miyiz? Yani şu an inanın yani e, videonun daha başındayım ama keşke yüz yirmiyi verseydim dedim. <laughs> e, bakalım yarın neler yaşayacak, hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar herkese günaydın. E, şu an saatlerimiz sekiz kırk e, ve karakola gitmek için ya da pardon şunu takarsam, çünkü takmayacağım şimdi ses yapacak yine. Bu arada bunu da e, şu anda Nubia Z on yedi Mini ile çekiyorum. E, bunu da en azından bilin. Çünkü dediğim gibi burada e, telefonların arasında bir farklılık olabilir. Şimdi yola çıkacağım arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Ya trafiği bekliyorum. Bugün bakalım ne kadar sürede bu işi halledebileceğiz karakolda. Dün hakikaten acayip kalabalıktı. Yani hiç beklenecek gibi değildi. O yüzden hiç beklemedim zaten. Ee, ve dediğim gibi hemen yola çıktım. Şundan sonra çıkabiliriz diye düşünüyorum. Gerçekten insanlar yol, yol vermiyor. Hakikaten İstanbul'a döndü burası iyice. Ee, yani söyleyeceğim o. Şimdilik gidiyoruz bakalım karakola. Karakolda bizi ne bekliyor? Bize ne söyleyecekler? Diyecekler ki ya işte hemen bu işlemler olabilecek mi, olamayacak mı? Ee, araç aldıktan sonra sigortamızı yaptıktan sonra, bu arada sigortada çekim yapacaktım ama ben sigortada çekim yapamadım. Çünkü e, sigortadaki insanlar çekim yapılmasını istemediler. Ee, yani neden bilmiyorum ama istem, istenmedi. O yüzden dediğim gibi orada çekim yapamadım. Ama dediğim gibi şu an e, gidiyoruz. Karakolda zaten muhtemelen <laughs> çekim falan yapamayız yani. Orada çekim yapsak herhalde bizi alırlar içeri. Ee, ama dediğim gibi eğer yapabilirsem orada da çekim yapacağım. En azından sorarız. Bakalım dediğim gibi şimdi söyleyeceklerim bu kadar. E, karakolda görüşürüz umarım.
Evet, şu an emniyetteyim arkadaşlar. Sıramı aldım. dört yüz beş. Evet, şu an bekliyorum. Ee, ya ne lazım? Ee, tam ne lazım olduğunu da bilmiyorum aslında ama araç tesciline, e, yani geçici araç tescil belgesi zaten ben dedi, e, noterden aldım. E, onun yanında e, eski ruhsat yanımda. Bir de e, sigorta kağıdı, yani yeni yaptığım sigortalar hepsini buraya topladım. Üç tane kağıt var. Bir de <clears throat> özür dilerim. Kimliğim yanında, başka bir şey lazım olacağını zannetmiyorum. İnşallah başka bir şey lazım olmaz. Ee, dediğim gibi şimdi bakalım, karakoldayız, bekliyoruz. Arkadaşlar şu an e, emniyetten çıktım. Yani şurası arka taraf emniyet, yani şurası arka taraf emniyet. Emniyetten çıktım e, ama <laughs> hiçbir işimi halledemedim. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, şunu takayım, yine ötecek. Gitmeyeyim. Neyse, iki dakikada anlatayım size. E, şimdi e, girdim oraya sıraya. Sırada bekliyorum. Dedi ki polis memuru. Sıra bana geldikten sonra dedi ki arkadaş senin dedi burada şu an işin yok. Senin önce şoförler odasına gitmen lazım ve orada dosya açtırman lazım dedi. <sighs> Yani madem böyle bir şey var gerçekten bir, bir uyarı bir şey keşke koyulsa e, ya da ne bileyim söylense noterde önce şoför odasına gitmeniz lazım falan filan diye. E, hakikaten enteresan. Dediğim gibi şimdi şoför odasına gidip dosya açtırmamız lazımmış. Sonra plakaları çıkartmam lazımmış. Plakaları götürmem lazımmış falan. Dünya iş bakalım. Araba da şu an zaten burada değil. E, ya ikinci gün de olmadı. <laughs> Şu an araba dediğim gibi yani, e, yani şu an bulunduğum lokasyonda değil. Şu anda e, yani araba bana uzak. Ancak dediğim gibi bunu yarın halledebilirim. Yani ikinci günde olmadı. Ee, yani şu an dönüp işe gidiyorum. Artık dediğim gibi yapacak çok fazla bir şey yok. Ee, artık yarın dediğim gibi bu işi halledeceğiz. Ee, yani şoförler odasına girip baştan dosya açtırmak lazımmış. Ya da ne bileyim şoförler odasına önce gidelim. Vallahi kafam o kadar karışık. <laughs> Kafam allak bullak oldu. Yani ikinci günde yemin ediyorum dedim ya yüz yirmi T L'yi verse miydim dedim. Ee, durun şunu susturayım, gerçekten çok kötü olacak çünkü bu. Videoda kötü görünecek. Şimdi dilerseniz şey yapalım bir, yani ne derseniz deyin, biz bir e, şoför odasına gidelim. Şu dosyayı açtıralım. En azından yarın e, yani sadece buraya gelmek, yani sadece karakola gelmek, emniyete gelmek ve e, işte emniyette başvuruyu yapmak kalsın. Yani dediğim gibi bu işi, ya Türkiye'nin prosedürleri, yani bunu aynı yerde yapılsa ne olur? Mesela emniyette şoförler odasından bir kişi burada bulunsa ne olur yani? Hakikaten ne olur? Ee, bilmiyorum, Türkiye'de enteresan bir prosedür var. Yani arabayı alıyorsunuz, ondan işte oraya git, işte notere git, noterden çık, e, sigortacıya git, sigortacıdan çık, e, şoförler odasına git, şoförler odasından çık, emniyete gel, plakalarını sök. Yani Ya tamam, hani plaka yine resmi bir şey sonuçta, yani mutlaka ve mutlaka bunu hani vermen lazım. Devlete mutlaka vermen lazım. Çünkü dediğim gibi üzerinde mühürlü olan bir şey ama e, bu kadar uğraştırıcı bir şey olmaması lazım. Bu kadar online, her şey online sistemde kullanıyoruz. E, bilmiyorum, belki bunların da biraz online olabilmesi lazım diye düşünüyorum. E, bunların tüm başvuruları online bir şekilde belki yapabilmeliyiz e, diye de düşünmüyor değilim. Şimdi ben şoför odasına bir gideyim. Bakalım şoförler odasında bizi ne bekliyor. Bir de ben bu işin fiyatını da merak ediyorum. Yani şu an mesela ne kadara patlayacak bu iş? Hakikaten bunu da çok merak ediyorum. Neyse geldik. Bakalım dediğim gibi ne olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi şoför odasına doğru gidiyorum arkadaşlar. Artık şoför odasından çıkınca, dosyamı alınca en azından size bu konuda bilgi veririm. Şimdi hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar şoförler odasına geldim şu an ve dosyamı aldım. <laughs> Gerçekten e, şu Hayrettin'deki çocuk, kızlı çocuk var ya, onlar gibi oldu. Şimdi şoförler odasına geldim. Dosyamı aldım ve dosyamı daha sonra da trafiğe götüreceğim. Mehmet'le beraber. <laughs> Neyse şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, burada arkadaşlar altmış lira para verdim. Ya ve sadece e, yani iki dakika sürdü toplamda <laughs> buradaki kalış sürem. Ee, gerçekten bu kadar basit bir şeyi yani neyse bir şey söylemiyorum ya, dediğim gibi söyledikçe ondan sonra sıkıntı oluyor. Ama dediğim gibi bunları yani bu sadece şu bir kağıt için, iki tane kağıt için e, ya da altmış lira para için buraya gelmeye hiçbir gerek yok. E, sadece prosedürden başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani bunları internetten de başvurusunu yapabilmem lazım. Yani her şeyi internetten yapabiliyoruz. E-Devlet üzerinden yapabiliyoruz. E, ama dediğim gibi bunu <clears throat> yapamadık maalesef. Neyse velhasıl kelam. Şimdi söyleyeceğim bu kadar. E, benim araçtan plakaları söküp tekrar e, şeye gitmem lazım. E, nedir o? E, emniyete gitmem lazım ama şu an bu pek mümkün görünmüyor. Çok da e, güneş geliyor. Şuradan <laughs> şöyle yapayım. Dediğim gibi e, bunu ancak artık akşam üzeri, umarım akşam üzerine bırakabilirim ya da ertesi güne bırakabilirim. E, şimdilik dediğim gibi sıkıntı yok. altmış lira dediğim gibi buraya para verdik. Bakalım emniyette para falan verecek miyiz zannetmiyorum ama bakalım hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şu an e, üç iki bir kayıt. Arkadaşlar şu an plakalarımı söktüm. Gördüğünüz gibi sıfır altı P seksen artık tarih olacak. Ee, <clears throat> şimdi e, ne yapacağız? Tabii şoför odasından dosyamızı aldıktan sonra şimdi şeye doğru gideceğiz. Ee, nedir o? Emniyete gideceğiz. Bunları emniyete bırakacağız ve e, daha sonra oradan herhalde bizi tekrar şoför odasına gönderecekler ve diyecekler ki oradan plakanızı alın diyecekler. Muhtemelen öyle olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdi yola çıktım. Ee, ya sorunsuz sıkıntısız bir şekilde hallediyorum. Biraz hani arabayla, bu arabayla gitmedim için bekledim. Ama dediğim gibi şu an yola doğru çıkıyorum. Ee, bunu da tekrar söyleyeyim. Şu anda hala Nubia Z on yedi Mini ile çekiyorum bunu da.
Ee, en azından bunu da belirtmiş oldum. Şimdi arkadaşlar yoldayız. Emniyette video çektirmiyorlar. Bunu söyleyeyim. En azından içeride video çektirmiyorlar. Ee, emniyete gidelim, başvurumuzu yapalım, şu plakayı bırakalım. Ondan sonra yola çıkarız. Umarım kısa bir sürede bu işi halletmiş oluruz. İkinci günde bu işi halletmiş oluruz diye umut ediyorum. Şimdi e, hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada hava acayip iyi. Yani, yani sanki ya bugün altı Aralık ama yok ya bugün ne altı Aralık? Bugün ayın kaçı ya? sekizi bugün ayın. sekizi sekiz. sekiz <laughs> Aralık arkadaşlar. Bugün ne altısı ya? sekiz Aralık bugün ama e, inanılmaz güzel bir hava var. Gerçekten çok güzel bir hava var. E, şu an montu giydim ama inanın mont fazla geldi. Yani klimayı açtım arabada, öyle söyleyeyim. Neyse e, biraz sonra görüşürüz. Şu işleri halledelim. Bakalım, umarım sorunsuz bir şekilde halledebiliriz. Görüşürüz, bay bay. Evet, bu buradaki ikinci videom. <laughs> Yine arkadaşlar şu an elimde bunlarla kaldım. Neden kaldım? Çünkü e, görevli memur dedi ki ben dedi şu an göreve gidiyorum. E, yani burada başka da memur olmadığı için <clears throat> maalesef <laughs> yine işimiz kaldı ya. Böyle şaka gibi gerçekten ya. Yani yüz yirmi lirayı vermedik ama yani kaçıncı artık bu gelişim gidişim buraya hiçbir fikrim yok ya. Yani dünya hani harcadığımız benzin mazot parasına yazık diyeceğim yani en sonunda artık bu. Ya keşke yüz yirmi verse miydik, verdim, vermese miydik hala karar vermiş değilim ama yani hakikaten yani boşu boşuna dünya kadar yol gidip geliyoruz. İşimizden kalıyoruz, gücümüzden kalıyoruz. Ya şaka gibi bir sistem. İşte dediğim gibi maalesef böyle. E, Türkiye'deki sistem bu. Şimdi yapacağımız şey dediğim gibi tekrar fabrikaya geri dönmek. Ee, ve daha sonra bunları bırakmak. Artık yarın sabah herhalde geliriz bir daha. Yarın sabah gelir, bunları en azından hallederiz. Şimdi diyeceğim bu ya arkadaşlar. Yani dediğim gibi valla e, Türkiye'nin bürokratik işleri bunlar. Neyse söyleyeceğim bu. Hadi şimdi yarın sabah görüşürüz artık. Arkadaşlar tekrar günaydın. Ee, ya şu an aslında üçüncü gündeyiz ama aslında dördüncü gündeyiz. Pazartesi günü gelemedim. Bugün salı. E, salı günü geldim şimdi sabahleyin şeye. E, emniyete. Em, şeydeki işlerimizi hallettik. Çıkın arabadan da. Şeydeki işlerimizi hallettik. Yani şoför odasındaki işimizi hallettik. Şimdi ee, şeye geldim. Nedir o? Emniyete geldim. Emniyetten şu şey, şunları emniyete vermem lazım. Daha sonra da yeni plakalarımızı alacağız inşallah. Yeni plakalarımızı verdikten, aldıktan sonra geleceğiz. Hatta arabayı da kilitleyelim de iyi olur. Gerçi bir şey olacağından değil ama içinde kamera var, şu var, bilgisayar var falan böyle. İçinde ciddi bir şey var yani. O, e, donanım var. Neyse, e, şimdi söyleyeceğim bu kadar. Emniyete gidiyorum bakalım. E, saat sekiz buçukta mı açılıyor, dokuzda mı açıldığını da bilmiyorum ama inşallah sekiz buçukta açılıyordur. E, şu işi sabah sabah erkenden halleder. Ondan sonra işimize gücümüze gideriz.
Ee, neyse şimdi söyleyeceklerim bakın bu kadar. İnşallah biraz sonra e, yeni plakamızı aldıktan sonra en azından bir video çeker ve bu işi e, bitiririz. Yani aşağı yukarı evet, baktığınız zaman hakikaten yani hafta sonu da girdi araya, yani dört beş günlük bir süre oldu. Ee, yani yüz yirmi lira parayı vermeye değer mi değmez mi? Ya bilmiyorum yani, işte kaç günden beri uğraşıyoruz bir şekilde. E, bu yüz yirmi liranın içine yalnız şunu da sorayım ben. Yani yüz yirmi liranın içine altmış lira acaba şoförler odasına para dahil miydi? Onu soracağım bir. Yani onunla mı acaba yüz yirmi lira yoksa altmış lira para veriyorsunuz normalde? altmış lira para keşke verseydim <laughs> diyorum. Neyse e, bunu en azından öğrenmiş oluruz öğleden sonra, bakalım göreceğiz hep beraber. Şimdi hoşçakalın. Arkadaşlar şu an yine aynı yerdeyim gördüğünüz gibi. E, İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyim şu anda. Ama bu sefer işlerimi hallettim. E, çok kısa sürdü. Ya evrakları verdim, hemen bana plakamı verdiler. Hatta sağ olsunlar yardımcı oldular plaka konusunda. Ee, yani küçük şehirde yaşamanın böyle avantajları var. Evet, çok fazla insan da olmadı. E, fakat dediğim gibi şu yani yüz yirmi lira muhabbetinde şeye takıldım. Bunu öğleden sonra mutlaka soracağım. Yani bu altmış lira acaba e, şeye verdiğimiz para buna dahil miydi? Yani e, bu şoförler odasına verdiğimiz para yüz yirmi içine dahil miydi? Eğer yüz yirmi içine dahilse altmış lira para bence hiç uğraşmamak için verilir. E, yani ama altmış lira dahil değilse bence yüz yirmi lira verilmez. En azından buradan bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Normalde ben mesela bunu bir günde yani bir günde çok rahat halledilebilirdi. <clears throat> Ama dediğim gibi benim bazı şeylerimden dolayı halledemedik. Yok plakayı unuttum. Yok efendim söyleyeyim oraya gitmeyi unuttum falan filan. Bir gün işte şey çalışmadı burada. E, emniyette e, polisler yoktu falan filan, şudur budur. E, yani eğer dediğim gibi hani altmış lira paraysa bence verilir ama eğer yüz yirmi liraysa e, yani yüz yirmi artı altmış liraysa bence verilmez. En azından bunu da söylemiş olalım ama son bir şey daha söyleyeceğim. E, şimdi şeye gidiyoruz. E, şoför odasına gidiyoruz tekrar. Bana bir tane evrak verdiler. Bu şoför odasına gidip e, araca şu an şuraya pardon şuraya bir plaka takmamız lazım. O plakayı da gidip şoför odasına alacağız. Arkadaşlar şu an şoför odasına verdim. E, bana şeyden verilen kağıdı, e, emniyetten verilen kağıdı ama dediler ki abi çok yoğunuz şu anda, işte saat on bir buçukta gel dediler. Dedim akşamüstü alırız o zaman. Ee, yani şu an dediğim gibi onunla uğraşacak vaktim yok. Vallahi vaktim yok. O yüzden e, hani bıraktım onu. Artık akşam üzeri alacağız. Yani bunu çok net söyleyeyim. E, yani işimiz şu an bitti tamamen. <sighs> Yani şoför odasına geliyorsunuz. Ondan sonra emniyete gidiyorsunuz. Ondan sonra tekrar şoför odasına geliyorsunuz. Bir böyle bir git geldi bir sistem var burada. E, ama şunu söyleyeyim. Yani e, dediğim gibi az önce de söyledim. E, eğer bu yüz yirmi artı altmış liraysa ki onu dediğim gibi öğreneceğim. Mutlaka videonun sonuna ekleyeceğim bunu yani hani yüz yirmi artı altmış lira mı diye. yüz yirmiye altmış lira hayatta verilmez ama altmış lira para bence hiç verilir. Ve en azından bu işlerle de uğraşılmaz. Bunu söyleyeyim size. Yani ben açıkçası yani yüz yirmi lira artı altmış liraysa bile hani <laughs> vermeye biraz pişman oldum ama hani bir video içerik hazırlayayım dedim size de. En azından bunu bilmeyenler de bunu değerlendirsin istedim. Ee, şimdi söyleyeceklerim bu kadar.
Mate on Pro ile çekiyorum bu arada ön kamerayı. Ee, dediğim gibi bunu işte öğleden sonra soracağım şeye, se-, sigortaya. Daha sonra bunu videonun en sonuna ekleyeceğim. yüz yirmi artı altmış mı yoksa yüz yirmi T L mi toplamda? Bunu da en azından öğrenmiş olalım. Şimdi hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.